Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yunanistan Türkiye savunma sanayisindeki gelişmeleri anlatırken Miçotakis yönetimini ise beceriksiz kuklalar diyerek eleştirdi. Yunan basını, Türkiye yerli savunma sanayisinde aldı başını gitti. Biz ise ancak soyalki yapabiliyoruz dedi. Yunanistan haber sitesinde Türkiye'nin savunma sanayinde gelişimini kaleme alırken, kendi ülkesini Yunanistan'ı yöneten beceriksiz kuklalar diyerek eleştirdi. Gazete ayrıca Türkiye'nin başarısını kaleme alarak, kendilerinin ise meşhur tavuk şiş yemeği souvlaki yapabildiklerinden yakınarak, Türkiye yerli savunma sanayisinde aldı başını gitti. Biz ise ancak soyalki yapabiliyoruz dedi. Baykar Teknoloji'nin emin adımlarla ilerlemesiyle birlikte, Türk savunma sanayine yapılan yatırımlar, dünya basınında geniş yankı bulmaya devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde İtalya'nın bin sekiz yüz seksen dört yılında kurmuş olduğu Piaggio Aerospace, Baykar Teknoloji Şirketi bünyesine dahil edilmişti. iki bin yirmi dört yılında ise savunma ve havacılık sanayi ihracatı NATO hizmet ve ihracatı da dahil olmak üzere yedi bin yüz elli dört milyar dolara ulaşarak rekor sayıya ulaşan Türk savunma sanayi dünya üçüncüsü olmuştu. Yunan Banking News ise, Türkiye'nin savunma sanayisindeki başarısının yirmi beş yıl önce üçüncü dünya ülkesiydi, şimdi ise modern savaş endüstrisine dönüştü diyerek Yunanistan hükümetini beceriksizlikle ve kukla olmakla itham etti. Yunan basını, bu kutsal yeri yönetenler, savaş endüstrisini yok ettiler, sonuç olarak ülkemiz sadece souvlaki üretiyor diyerek sitem etti. Türkiye'nin F otuz beş programından çıkartılması, F on altıları satın almak için yaşadığı zorluklar nedeniyle kendi kaderini yazdığını belirterek, Fransa'dan aldıkları Rafale uçaklar ile üstün olduklarına inandırılmaya çalıştıklarından bahsetti. Türkiye'nin havacılık sanayisinde geliştirdiği Hürkuşkı, Hürkuştav gibi uçak filolarını güçlendirdiğini ve İtalyan havacılık devi Piaggio Aerospace'yi satın aldıktan sonra Avrupa pazarında büyük bir yer edinmeye hazırlandığı bilgisine yer verdi. Türkiye'nin savunma sanayisindeki gelişmelerini tek tek kaleme alan gazete Akıncı İHA'sını alan ülkeleri tek tek sıralarken Türkiye'nin dünya çapında dev adımlar attığını belirtti. Türkiye'nin yerli savunma sanayisini geliştirmeye odaklanırken Yunanistan'ın ise savunmada güçlenebilmesi için yabancı ortaklarına güvendiğini vurguladı. Yunanistan yönetiminin Türkiye'nin saldırılarına karşı önlem almak için İsrail yapımı Puls çoklu füze fırlatma sistemi almayı planladığını belirtti. Ayrıca Yunanistan'ın Türkiye'nin açık denizlerde faaliyet göstermesine ilişkin ise tıpkı Osmanlı ataları gibi diyerek Türk denizcilik faaliyetleri ve donanmadaki başarısını da dile getirdi.